Bugünkü hikayem biraz tarih, biraz da arabalarla ilgili. Ben çok ilgi çekici buldum. Eminim sizin de çok hoşunuza gidecek. Tarih seviyorsanız Adolf Hitler'in 1930'lardan 1945'e kadar dünyayı bir karanlığın içerisine ittiğini ve çok denenmesine rağmen kendisine suikast girişimlerinin başarısız olduğunu duymuşsunuzdur. Ama 19 yaşında bir İngiliz öğrencinin tamamen bir kaza sonucu 1931'de henüz karmaşa başlamadan çok önce Hitler'i arabayla neredeyse ezip tarihi tamamen değiştirmeye çok yaklaştığını eminim ilk kez duyacaksınız. Zengin bir İngiliz ailenin dil öğrenmek için Münih'te bulunan oğlu John Scott Ellis, 1931 yılında yeni aldığı spor arabası Fiat 522'si ile Münih sokaklarında arkadaşlarıyla piyasa yaparken yanındakiler ile kaldırımdan inen Adolf Hitler'e çarptı. Yaralanmayan ama oldukça sarsılan Hitler ve arabadan inip yardıma koşan John Scott Ellis nazikçe el sıkıştılar ve ayrıldılar. John Scott Ellis'in yanındaki arkadaşı John'un çarptığı kişinin Adolf Hitler olduğunu John'a iletti. 1934'te Avusturya'da bir akşam operaya giden John Ellis artık Alman şansölyesi olan Hitler ile göz göze geldi. Kendisini hatırlayıp hatırlamadığını sordu. Hitler onu hatırladığını söyledi. Biraz sohbet edip ayrıldılar ve John Ellis birkaç yıl sonra Almanya ile savaşa girecek olan İngiliz ordusunda subay olarak Hitler'i yenmek için mücadele etmeye devam edecekti. John Ellis'in dikkatli ya da bakış açısına göre dikkatsiz sürücülük yeteneği dünyanın sonraki 15 yıldaki geleceğini neredeyse tamamen değiştirecekti.